Büyük Plan kanalından selamlar. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, Süper Şimşek hava aracı ile ilgili çok konuşulacak açıklamalar yaptı. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu önemli açıklamalarda bulundu. Demiroğlu, Şimşek'in genellikle hedef uçak olarak kullanıldığını, ancak artık kamikaze drone olarak da görev yapabileceğini vurguladı. Demiroğlu, Şimşek bildiğiniz gibi yıllardır kullanımda. Genellikle hedef uçak olarak kullanılıyor ama biz onu aynı zamanda kamikaze drone haline de getirdik dedi. Süper Şimşek'in hız ve taşıma kapasitesi bakımından önemli bir gelişme olduğunu söyleyen Demiroğlu, esas bir sonraki ürünümüz Süper Şimşek. Hem hızı açısından sıfır nokta seksen beş Mach'a kadar çıkabilen hem patlayıcı olarak, payload olarak elli kilogram üzerine çıkabilen bir platform diye konuştu. Süper Şimşek'in farklı konfigürasyonlarda kullanılabileceğini belirten Demiroğlu, bunu biz Anka'dan, Aksungur'dan ve Anka üçten değişik konfigürasyonlarda hem kamikaze olabilir, decoy olabilir, arayıcı başlıklar olabilir veyahut da elektronik warfare olabilir. Bu konfigürasyonu da üretiyoruz, testlerine başladık ifadelerini kullandı. TUSAŞ, Süper Şimşek ve Şimşek'in yanı sıra sürü İHA teknolojisi üzerinde de çalışıyor. Demiroğlu, bu tür platformların savaş alanlarında önemli bir yer tutacağını belirtti. Demiroğlu konuyla ilgili, aynı zamanda bunların sürü İHA şeklinde çalışanlarını da yapıyor olacağız. O konuda da çalışmalarımız devam ediyor dedi. Asimetrik savaşların giderek daha fazla kullanıldığına dikkat çeken Demiroğlu, artık savaş alanları asimetrik platformlarla veya mühimmatlarla veya sistemlerle çalışıyor. Onların çok kullanıldığını görüyoruz. Şimşek ve Süper Şimşek de bu konudaki bir boşluğu, ciddi bir boşluğu kapatacak diye ekledi. Demiroğlu, Süper Şimşek'in hava savunma sistemlerine karşı nasıl kullanılacağına dair açıklamalarda da bulundu. Bir Süper Şimşek kendisini F on altı, F otuz beş veyahut da Kan gibi gösterebilir karşı tarafa diyerek, radarların Süper Şimşek'i gerçek bir uçak gibi göreceğini belirtti. Bu sayede, hava savunma sistemlerinin açılacağını ve bu sırada diğer kamikaze dronelerin hedefe yönelik saldırılar gerçekleştireceğini ifade etti. Radarlar onu öyle görünce hava savunma sistemlerini açacaklar. Diğer gruptaki kamikaze droneler da arayıcı başlıklarla beraber onları yok edecekler dedi. Demiroğlu, bu stratejiyle hava savunma sistemlerini etkisiz hale getirmeyi planladıklarını vurguladı. Anka üçün veyahut da insansız hava araçlarının görevlerinden bir tanesi de koridor açıp hava savunma sistemlerini etkisiz hale getirmek. Bunu da biz Süper Şimşek'le olsun ve diğer platformlarla olsun yapmayı planlıyoruz.